İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Bugün sizlerle yine beraberim ve konumuz ulviyet ve irsiyet. Ulvi konular Tanrı katında manevi açıdan çok değerli konulardır. Bu konular maddeden uzak, kişinin manevi değerlerini geliştiren ve ona o konuda değer katan hususlardır. Ulvi konularda alilik ve yücelik yatar. <clears throat> Ulviyet herkese verilmez. Tüm maddiyattan arınmış, kendini insanlığa adamış kimselere verilir. Ne mutlu ki siz bu mertebeye eriştiniz. Ulvi kişi karşısındaki insanın iyiliği için çaba gösteren, sevgisini, bilgisini ona aktaran ve karşılık gütmeden bu sevgiyi veren kişidir. Bilgisini ve yeteneklerini hep başkalarının hizmetine sunan kişidir. Karşılık beklemez. Sadece yaptığı iyiliklerden büyük bir zevk alır. İşte bu kişi ulvi bir kişidir. Ulviyet bir anlamda irsidir. Kişinin kanında vardır. Genelde aileden gelir. Zira D N A'sında bir ulviyet yatar. Ayrıca gördüğüne ve aldığı kültüre bağlı olarak da ulviyetini sürdürür kişi. Onun için Allah'ım hepimize ulviyet yolunda ilerleme çabası versin diyorum. Ve bu yazıyı yirmi Ocak iki bin altıda almışım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi günler.